Devam edelim bakalım azıcık. Sordu. Nefsinle ne haldesin dedi. Ben de dedim ki bulursam şükrederim, bulmazsam sabrederim. Dedi ki bu kolay bir iştir. Asıl iş ki nefsine bir hafta bir yerde ekmek ve su vermeyeceksin, hapsedeceksin ki nefsin sana serkeşlik etmesin dedi. Ben bu Allah dostuna yalvardım. Bu söylediği hali kendisinden talep ettim. Bana dedi ki sana lazım gelen şudur. Nefsinin ümidini halktan kesebilmen için bir sahraya gideceksin. Şimdi insanların kalbinde o kadar çok insanlardan ve kendi cinsinden olanlarda umut var ki, babasının mirasından umut var, abisine güveniyor, dayısına güveniyor, iş yerine güveniyor, güveniyor, Allah güveniyor. Sigortalıyım diyor, güveniyor adam ya. Bir sigortaya güveniyor. Önce diyor bütün bunları kalbinden çıkartacaksın. Orada 3 gün kalsan, 4. gün filan dağın eteğine gideceksin. O dağın eteğinde giderken önüne çıplak ata binmiş bir kimse çıkar. Sen o şahsa selam verip geç. 3 adım geçtikten sonra sana der ki, ey civan dur sana ekmek vereyim. Sen ona iltifat etme. Ekmeği almayıp gideceksin dedi. O Allah dostu yüce zatının emri üzerine sahraya gittim. 3 gün kaldım. Yemek yok, içmek yok. Sahra dediği kum, çöl. Buhara tarafı aynı Medine tarafında, Medine'de bulamadığın çöller vardır. Gittiğiniz zaman görürsünüz o taraflara. Kumluktur alan böyle sıcak. Giderken önüme çıplak ata binmiş o adam geldi. Selam verip geçtim. O kimse bana dedi ki delikanlı dur sana ekmek vereyim dedi. Ben ona iltifat etmedim. Ekmeği almayıp gittim. Sonra Aziz'in huzuruna vardığımda bana Bahaettin, bundan sonra sana gerektir ki halkın hatırını alasın. Şimdi buraya bir nokta koyalım. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri 99 tane şeyhe hizmet etti. Tam 99 tane. Doğduğu günden beri murat ehliydi. Mürşitler onu buldu. Bizim oğlumuz, evladımız dedi. Himmetle yetiştirdi. Akıl balik olduktan sonra bazı şeyhlerle görüştü, ilmi öğrendi. Ondan sonra da mürşidi tarafından, nihai mürşidi değil, daha orta yaşlarda 15-16 yaşındayken mürşidi tarafından da ona dendi ki çöle gideceksin, kalbindekiler çıksın diye. Buhara'nın nüfusunu toplasan o zaman 20 bin ya vardır ya yoktur. 20 bin kişilik Buhara'da 15 yaşındaki çocuğun tanıdığı belki 15 kişiye vardır ya yoktur. Akraba iyalini tanır. Ama mürit oldu. Mürit ne demek? İsteyen, talep eden demek. Madem talep ediyorsun, olacaksın, o zaman laf dinleyeceksin.
Mürşid de ona dedi ki madem öyle git dedi, sözümü dinle. 3 gün çölde kal. Şimdi hangi müride ben desem ki yarın evladım sen 3 gün Uludağ'a çık. Vahşi hayvanlarla dolaş. Sakın yeme içme desem bizim şeyh kafayı üşüttü derler. Şeyhim işim var. İşten atarlar. Hanım kızar. Çocukları okula götürmem lazım sabahleyin. Uçmak istiyorsun ya, nasıl uçuracağız biz seni? Keşfin açılsın istiyor ya. Şimdiki şeyhler sadece dua etsinler diye varlar. Onun için onlar da işi öğrenmişler. Her gelene biz sana dua edeceğiz, kafanı yorma, biz sana dua edeceğiz diyorlar. Ağzını açıp bir Fatiha okuyorlar. Kabul olup olmadığını Allah biliyor zaten de. Ve mürit de razı, mürşit de razı. Herkes yoluna çekip gidiyor. Bu tarikat değil. Bu tarikat değil. Gönderecek. Laf dinleyeceksin ki bazı şeyleri yaşayacaksın. Bazen kendi menfaatleri için bile sorduklarını söylediğimiz zaman efendim şöyle yapsak olmaz mı? Bak sen bana sordun. Ben sana kalbime ne geldiyse onu söylüyorum. Sen zorlarsan senin istediğin gibi bir fetva çıkar ama başın beladan kurtulmaz. O zaman hiç sorma. Bildiğin gibi yap. Hasılı sözü dinledi. Ondan sonra bak ne dedi şeyhi. Geldi. Sultanım aynen dedi, emrettiğini yaptım. Şimdi bundan sonra sana gereklidir ki halkın hatırını alasın. Yani dışarı çık. Her gördüğüne selamun aleyküm. Nasılsın? İyi misin? Bir isteğiniz var mı? Bir yardımım dokunur mu size diye sor. Yarın sana bunu yap desek ya şimdi olacak iş mi bu der. Kendi böyle yetiştiği için halifesi ve damadı olan Alaaddin Attar'ı hem alim hem ulema hem Buhara'nın en zengini abisinin dükkanının önüne gönderdi elma sattırma. Bir ton sopa yedi, ağzı burnu kan içinde geldi. Ertesi gün gene gönderdi. Hadi dedi git bakalım. Ya dün dövmüşler de bugün gitmeyeyim demedi. Baş üstüne sultanım dedi, gene gitti. Çünkü terbiyenin bir usulü var. Herkesinki de farklıdır. Sen atı kafese koyduklarını gördün mü? Atın terbiyesi farklıdır. Eşeğin terbiyesi farklıdır. Aslanın terbiyesi de farklıdır. Bizler de farklı fıtratlar üzerineyiz. Vahşi sıfatlar üzerindeyiz. Her birinin terbiyesi farklı. Cumartesiden cumartesiye sohbetle. Hayır, bu aşkı muhabbete getirip dengede tutmak içindir. Düşkünlerin hizmetinde bulunasın.
Biz küçükken yapardık onu. Kış günü geldiği zaman böyle kim odun almış, kim kömür almış, herkesinkini gider taşırdık, yaşlı insanlarınkini. Evlerine su taşınacaksa çeşme yoktu o zaman çünkü tulumbadan kovayla yaşlı kadınlara su getirirdik. Ama bu büyükken yapıyor verilen emir üzerine, nefsi kırılsın diye. Zayıflara ve gönlü kırılmışlara ikram ve hürmet edesin. Kimsesizlere yoldaş olasın ve onlara karşı tevazu gösteresin dedi. Git önce bunu yap. Bir seneden fazla Şah-ı Nakşibendi Hazretleri bu emre binaen aynen bu hareketlerde bulundu. Bizim müritler hepsi Hızır Aleyhisselam. Gavs gelse sohbet edersiniz. Gel gel otur buraya bak ben sana ne anlatacağım diye Gavs da şaşıracak falan. Fukara dergaha uğradığına pişman olacak. Kutup gelse ocağınız zaten adamın. Büyük zatın emrine uyarak uzun zaman bu hal üzere bu yolda devam ettim. Halbuki şimdiki müritler sarık taksınlar, cübbe giysinler, havalı havalı otursunlar, beline kadar sarık sakal bıraksınlar, millet görünce onlara özensin. Bu şeytanın askerliğinden başka hiçbir şey değildir. Bu hal üzere olanlar Allah katında bir karış ilerlemediklerini gördükleri zaman çok pişman olacaklar ama iş işten geçecek. Çünkü tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Mürit neyse mürşidi de o. Bu yolda nefse yüz vermek yok. Aziz Allah. Bu hale devam ettim. Ondan sonra beni huzuruna çağırdı. Dedi ki Bahattin, bundan sonra hayvanlara bakacaksın. Yük çeken hayvanların boyunlarında, sırtlarında, arkalarında vesaire azalarında yara ve cerahat görürsen ilaç sürüp tedavi edeceksin. Zira onlar mahluktur ve seni yaratanın yarattıklarıdır. Sahibine hürmeten, Rabbine hürmeten bunlara hizmet edeceksin. At kimin olursa olsun, eşek kimin olursa olsun, haşa huzur. Hayvan koyun kimin olursa olsun. Ahmed-i Rufai Hazretlerine sordular. Dediler ki efendim sen bu hali nereden kazandın? Hatırlıyorsunuz mu dedi. Yeni şeyh olduğum zamandı dergahta. Bana vazife verildi. Evet dediler, hatırlıyoruz. Köyde bir uyuz hastalığı çıkmıştı dedi. Köpekler hastaydı. Bütün herkes köpekleri öldürüyordu. Evet dediler, hatırlıyoruz çok iyi. Bana verilen emir üzerine dedi ben o köpekleri çoğunu dedi alıp dışarı. Evet dedi, biliyoruz. Aldı onları, dışarıda bir çadır yaptı. Bizzat yaralarına ilaçlar sürerek o köpekleri iyileştirdi. Köpekler sağlığına kavuştuktan sonra karnını doyurdu, yedirdi, içirdi. Benim herhalde hizmetim bitmiştir, şimdi insanlara yöneleyim diye gerisi geriye döndü. Gerisi geriye dönerken diyor o yolda ne kazandıysam orada kazandım. Yaptığım bu hizmetin ihlasından.
Kardeşim hiçbir yerde yazmıyor böyle havalı havalı dolaşacağım. Küçük dağları yaratmış gibi dolaşıyor dervişler bugün. Elhamdülillah bizim dervişlerimiz öyle değildir de ama çok dervişler var öyle maalesef. Öyle dervişlik yok. Şah-ı Nakşibendi Hazretlerini biraz tanıyalım. Atlaya atlaya gidiyorum hepsini çünkü canınız sıkılır, uzundur mesela. Sonra bir müddet sonra bana dedi ki, yolda eğer önüme yüklü ve yüksüz hayvan gelse geçinceye kadar hürmet edip duracaksın. Yüklü, yüksüz ne türlü hayvan önünden geçerse edep edeceksin, onların geçmesini bekleyeceksin. Buhara'da herkes diyordu bu delirdi diye ya. Köpek geçiyor edep tutuyordu geçsin diye. Nefsini bütün hayvanlardan aşağı görmedikten sonra Cenab-ı Allah o nefsi üstün etmez. Yükseltmez. Şah Hazne Hazretleri buyuruyor, kendi devrinde Fransızlar Suriye'yi o zaman istila etmişti. Yaptıkları zulmü gördükten sonra sohbette müritlerine diyordu ki, eğer sizler nefislerinizi Fransız kafirinden aşağı görmezseniz vallahi bir adım ileri gidemezsiniz diyordu. Kendi nefsini zelil gören insan Allah onu yükseltir. Böyle yapmamdaki murat içimdeki nefis düşmanı mahvolup yok olması içindi. Ve tarikatımızın piri böyle yaptı. Ondan sonra bitti mi? Daha bitmedi. Çağırdı. Dedi ki bundan sonra yolların hizmetiyle meşgul olasın. Ne yolu? Şimdi desem ki siz alın elinize süpürgeyi, gidelim heykel önünü süpürelim, biraz temizleyelim. Halkın çok geçtiği yerdir. Veya şu sokakları dolaşalım. Ya deli misin diyeceğim. Biz bunları yaptık. Hem yaşadık hem de yaşamak isteyenlere yaşattık. Ama şimdi burada evcilik oynuyoruz. Burada tarikatçılık oynuyoruz. Çünkü adamın zaten vakti yok yani. Haftada bir gelecek 2 saatte küpünü doldurup gidecek. Öyle şeyh varsa bana da gösterin, vallahi ben de gideceğim. Yolları süpürüp temizleyesin. Yollarda gelip geçenlere eziyet veren ne varsa onları yoldan kaldırasın. İğrenç şeyleri yolda görünmez bir yere atıp yerini temizleyesin. İğrenç demiş olduğu haşa huzur yani hayvandır. Nereye pisleyeceğini bilmez. Atın pislediği, eşeğin pislediği neyse de köpeğin pislediği var, kedinin pislediği var. Bak ne diyor? Yollardan gelip geçenleri her şeyi temizlerdim. Öyle ki diyor bazen üstümü başımı gören yanıma yaklaşmazdı. Sen necissin derdi. Nefiste hiçbir hal kalmadı.
Bizim sıkıyorsa dervişlere azıcık iş yaptır bakalım. Hatta diyor bu gibi şeyleri bazen Üftade Hazretleri'nin de filminde görmüşler. Bana anlatıyorlardı. Sakallarıyla diyor, cübbesiyle şeyhin diyor eşiğini siliyordu. Neden siliyordu? Osmanlı'nın Şeyhülislam'ıydı bu. Cahil bir adam değildi ki. Şeyhülislam dediğin hakimiydi, kadısıydı, fetva makamıydı, idaresiydi. Yani valisiydi. Bilmiyor muydu da evliyanın eşiğini fistanıyla temizleme uğraşıyordu? Bugünküler nereden öğrendiler bu ilmi? Kim öğretti bunlara? Bu gurur, bu kibir içerisinde. Bu yüce zat her ne emretmişse hepsini yerine getirdim. Bir an diyor geri durmadım ve kalbime de diyor hiçbir hal, bir sıkıntı, bir şüphe ve zan gelmedi. Neticesinde diyor öyle bir hale yetiştim ki diyor benden istemeyerek diyor farklı lisanlar çıkmaya başladı. Cezbe hali zuhur etmeye başladı. Cezbe ruhun Allah tarafından çekilişidir. Olmazsa olmazdır. İlla olacaktır. Herkesinki farklıdır. 400 çeşit cezbe vardır. Cezbenin zuhur edebilmesi için kulun nefsini tamamen yok edecek kadar ezmesi lazımdır. O kadarını başaramasa bile biraz da himmetle olur. Ama cezbe zuhur etmeye başladığı zaman Cenab-ı Allah'ın onun ruhunu çekme halidir.